Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere havuç ve brokolinin inanılmaz derecede lezzetli bir salata tarifi paylaşmak istiyorum. Hem vitamin açısından çok e, vitaminli olan brokoli ve havucu da sonbahar salatası olarak söyleyebilirim. Şöyle beş adet kabuğu soyulmuş havucumuz var. Havuçlarımızı rendeleyip kavuracağız. Brokolimizi de şöyle kök kısımlarından keserek çok küçültmeyelim. Böyle ikiye üçe ayıralım. Haşlayacağız brokolimizi. İnanılmaz derecede tekrarlıyorum. Çok lezzetli bir salata. Yemeklerin yanına, pasta böreğin yanına inanılmaz derecede süper bir lezzet. Tekrar şöyle dediğim gibi ikiye üçe brokolilerimizi ayıralım. Brokolilerimizi uygun bir tencereye alıp haşlayalım. Brokolilerimizi ben önceden yıkadım. Şöyle bir suya tuttuk. Brokolilerimizi böyle uygun tenceremize iki su bardağı, iki buçuk su bardağı gelecek kadar brokolilerimizi içine atalım. Çok çabuk haşlanan bir sebzemiz. Çok suya da ihtiyacımız yok. Ocağımızı alıp haşlayalım. Brokolimizi ocağımıza aldık. Brokolimiz haşlanırken havucumuzu rendeleyip üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ mı veya zeytinyağı hangisini tercih ediyorsanız ilave edip ocağımızı alıp havucumuzu kavuralım. Salata yapmamız için malzemelerimiz hazır. Havucumuzu üç yemek kaşığı kadar sıvı yağımızla kavurduk. Havucumuzun hafif diriliği gitmiş oldu. Yemek kıvamında yani. Brokolimizi de haşladık. Böyle bir bıçak yardımıyla rahatlıkla batıyorsa brokolimiz de haşlanmıştır. Sıcak suyumuzdan böyle süzgecimizde süzdükten sonra şöyle bir tur çeşme suyunu da tutup güzelce suyunu süzdü ve ikisi de soğumuş halde şu anda. Şöyle kök kısımlarını da alalım brokolimizi. Böyle çok ufaltmadan, çok da iri iri olmayacak şekilde şöyle gelişi güzel brokolimizi doğrayıp kabımıza alalım. Şöyle de göstereyim size tekrardan. Şöyle çok kök kısmına inmeyelim. Şöyle hafif kökünden alalım. Bu şekilde doğrayalım. Doğramış olduğumuz brokolimizin içine havuçlarımızı da ekleyelim. Böyle yarım su bardağı kadar da tane mısırlarımızı ekleyelim.
Ve hemen ardından iki diş ezilmiş sarımsağımızı ekliyorum. bir su bardağı yoğurdumuzu ekliyoruz. Hemen üzerlerine bir yemek kaşığı mayonezimizi ekliyoruz. Ben yarım e, brokoliyi kullandım. Yarısını kullanmış oldum. Siz kişi sayısına göre kullanabilirsiniz. Havucunuzun adedini, brokolinizi. Şöyle bir karıştırıp yoğurdumuza bakalım. Tekrar ilave edebiliriz yoğurdumuza. üç. Bütün malzemelerimizi karıştırdık. üç yemek kaşığı yoğurdu biraz daha ilave ettik. üç yemek kaşığı. bir tatlı kaşığı tuzumuz, yarım çay kaşığı kadar da karabiberimizi ekledik. Tekrardan karıştıralım. Salatamız servise hazır. Muhakkak deneyin derim salatamızı. Şöyle yakından da size göstereyim. Çok lezzetli. Hele ki pasta böreğin yanına süper bir tarif. Umarım beğendiğiniz bir tarifim olmuştur. Beni buraya kadar seyredip vakitinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Abone olarak da destek olursanız çok memnun olurum.